Sen stratejiyi anlayamazsın. Benim zekamı sorgulamak senin haddine değil.
Hannibal Bey, hoş geldiniz. Stüdyoya gelirken filleri getirmediniz umarım. Şovun en önemli kısmı o değildir.
Alpler şov değildi, iradeydi. Senin gibi sıradan akılların kavrayamayacağı bir stratejik hamleydi.
Stratejiyi anlıyorum. Cannae'ye bakalım. Roma'yı ezdiniz, elli bin kişiyi yendiniz. Neden kapıyı desalıp Roma'yı almadınız? Kuşatma ekipmanınız yok muydu?
Zafer sadece kaba kuvvet değildir, zamanlamadır. Kartaca'dan lojistik destek ve takviye bekliyordum.
Ah, o destek. Peki tarihin en büyük askeri dahisi savaşa gitmeden önce merkezden onay almayı mı unuttu? Bu bir planlama hatası değil mi?
Hata benim değildi. Kartaca'daki kıskaç tüccarlar zaferimi sabote ettiler. Bana para göndermediler.
Bu çok ilginç. Yani tüm Roma ordusunu yendiniz ama kendi şehrinizdeki muhasebecileri yenemediniz, öyle mi? Bu farklı bir deha türü.
Benim adım Roma'da on beş yıl kabus oldu. Hannibal kapıda diye çocukları korkuttular. Bu benim mirasım.
Mirasınız korku mu, zafer mi? Onları korkuttunuz ama sonunda savaşı onlar kazandı. Yani siz tarihin en başarılı öcüsü Boogeyman oldunuz.
Planım Roma'yı değil, müttefiklerini çökertmekti. Federasyonu dağıtmaktı.
Dağıtamadınız. on beş yıl İtalya'da turist gibi gezdiniz, onlar da gelip sizin evinize Kartaca'yı yaktı. Harika bir uzun vadeli planmış.
Sen stratejiyi anlayamazsın. Benim zekamı sorgulamak senin haddine değil.